Muhteşem bir Maktek fuarını geride bıraktık. Müşterilerimizle hasret giderdik. Bizleri ziyaret edip buraya kadar gelen, bu sevincimize ortak olan bütün müşterimize teşekkür ederiz.
MaktekKonya Fuarı'nda müşterilerimizle, sevenlerimizle beraber çok güzel bir fuar geçirdik. Bu fuarda yüksek teknolojilerin ürünlerimizi sergileyip insanları daha fazla bilgilendirdik. Bizi ziyaret eden, standımıza uğrayan herkese teşekkür ederiz.
Bu fuar Türkiye'nin üretim gücünü gösteren e, prestijli bir fuardır. Burada en yeni teknolojiler ve e, en e, yeni çözümler sergilenmektedir.
Uzun bir aradan sonra Konya'da değerli müşterilerimizle buluşmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Mevlana şehri Konya'da değerli iş ortaklarımızın sıcak karşılaması ve misafirperverliğini görmekten çok mutluyuz. Hepinize fuarda bize gösterdiğiniz sıcakkanlı misafirperverlik ve standımıza yaptığınız ziyaretler nedeniyle teşekkür ederiz.